Diyerek Ya Kudüs esmasını zikretmenizi tavsiye ederim. Ve geldik sevgili yay burçlarına. Sevgili yaylar, sizler zodyağın en şanslısınız ve Venüs'ün de yay burcuna geçişiyle birlikte pazar günü gerçekten ışıl ışıl parlayacağınız, kendinizi iyi hissedeceğiniz bir sürecin de e, içerisine giriyorsunuz. Sizin sezonunuzun başladığı bütün spotlarda, neonlarda sizin adınızın olduğu ve içsel netliği, kendinizi iyi hissettiğiniz ve özgürleştiğiniz bir süreci de anlatmakta. Peki pazartesi günü ne olacak? Pazartesi gününe bir bakalım. Pazartesi günü Mars'ın olumsuz açısı aslında birazcık sıkıntı verecektir size. Dolayısıyla burada ikili ilişkilerde, sözleşmelerde, anlaşmalarda tekrar tekrar okuyarak halletme zamanı. Ee, yakın çevrenizle ilgili, iş planlarınızla ilgili de bir takım aksilikler ve problemler çıkalı, e, çıkabilir. Dolayısıyla e, böyle bastırdığınız konularda artık kendinizi tutamayıp net bir şekilde konuşabilirsiniz. Ve salı ve çarşamba günü gökyüzündeki kombinasyonlar, özellikle Merkür'ün retrosunu Venüs'le kavuşumu, yay burçları olarak sizin için şifa günü, zihinsel ve iletişim açısından kendinizi daha iyi hissedeceğiniz, eski bir konuşma yeniden gündeme gelecek, geçmişten bir mesaj gelecek ve bir özür, bir açıklık, bir yumuşama olacak, finansal bir çözüm olacak. Bugün kalbin ve zihninin aynı anda yumuşaması var. Ve bu açı senin geçmişi şifalandırma fırsatında ve çarşamba günü iki iyicilin gökyüzündeki olumlu etkileşimi senin için haftanın altın günü. Jüpiter yönetici gezegenin olduğu için hayatında çok güzel fırsatları, iş fırsatı, maddi destek, aşkının sana açılması, ilişkinin güçlenmesi, uzak bir yerden gelen güzel bir haber, eğitim, danışmanlık fırsatları, yüksek lisansla ilgili olan konular olabilir genç yaylar için. Dolayısıyla enerjinin parladığı ve isteklerinin kolayca gerçekleştiği bir güne merhaba diyorsun. Bugünü iyi kullan. Perşembe günü Venüs'ün Satürn'e üçgen açısı kalıcılık veriyor. Daha kendini ciddi, sağlam, net bir adımla göstereceğin, daha güven alanlarının olduğu, finansal bir düzeni getirdiğin, karar alacağın bir gün ve bu önümüzdeki yıllara da sirayet edecektir. Bir takım çözemediğin konuları da netleşme zamanı ve Cuma günü Satürn'ün direkt seyriyle ev, aile teması, kariyer temelli psikolojik güvensizliklerin hepsinin artık bittiğini ve e, taşınmaydı, e, yerleşmeydi, yeni bir kariyer e, fırsatıydı. Bunları yapılandıracağın bir sürecinde içerisine giriyorsun ve cumartesi günü Venüs'ün Lilith'le kavuşumu ve Merkür'ün direkt seyri Seni iki tane farklı sürece koyacak. Yani bir şeyler artık hayatında netleşecek. Akın karının ortaya çıktığı kıskançlıkların, e, senden saklananların, partnerinin gizli yüzünün ortaya çıkması ve dolayısıyla alacağın kararlarla ilerleme ve Merkür'ün direkt seyriyle işlerin hızlanacak, seyahat planların açılacak, zihninde netleşecek ve son olarak Pazar gününe baktığımızda Venüs'ün senin burcuna geçmeden evvel Venüs'ün Uranüs'te karşıt açısı, partnerle ilgili problem, sıkıntı, iş ortamında gelişen bir olay, sağlıkla ilgili bir sürpriz bir gelişme, sosyal medyada şaşırtıcı bir gündem, çalışma arkadaşlarına ilgili olan konuların gene gündeme gelmesi var ve Venüs'ün Yay burcuna, senin burcuna geçişiyle evet Yay burcunun doğumu başlıyor. Aşkta güzelleşme, kendini iyi hissetme, şansın, iyimserliğin, yeni fırsatlar, yeni ilişkiler, seyahatlerin, eğitim şansının ve kendini aslında özüne dönmen senin için bunların hepsinin olduğu bir zaman dilimine merhaba diliyorsun. Kalbin açılıyor, enerjin yükseliyor. Dolayısıyla sevgili yaylar senin için gerçekten güzel bir zaman dilimi. Motton özgürleşiyorum, genişliyorum ve yenileniyorum olsun ve Esman ya Fettah, yolları açan, kapılı kapıları açan bir esma. Senin artık yürüyüp gitmen gerekiyor sevgili yaylar. Dıgıdık dıgıdık sentor olduğunuz için e, yürüyün gidin diyorum. Ve geldik sevgili kime? Tabii ki Oğlak burçlarına. Oğlak.